ŞOK Brezilya'da oynanan Paulista Kupası'nda yaşananlar sosyal medyayı salladı. Brezilya Ligi takımlarından Monte Azul ile Gremio Prudente karı karşıya geldiği maça sakatlanan bir futbolcu damgasını vurdu. Maçın 79. dakikasında Gremio Prudentolu oyuncu Kesley Jamerson Silva Santos gol attı. Forvet oyuncusu maçı 1-1'e getirmenin mutluluğu ile bir anda gaza geldi. Sedye ile çıkartıldı. Portekizli efsane yıldız Cristiano Ronaldo'nun ikonlaşmış gol sevinci hareketini yapmaya kalkan Santos neye uğradığını şaşırdı. Kollarını iki yanda aşağıya açarken bacaklarını da açarak zıplayan futbolcu yere bastığı anda acıyla bağırdı. Maçın durmasıyla diğer futbolcular yerde kıvranmaya başlayan arkadaşlarının başına toplandı. Yere inerken sol dizini burkan Santos sahadan sedyeyle çıkarıldı. 1-1 sona eren maçın ardından kulüp Santos'un sakatlığı hakkında bir açıklama yapmadı. Çapraz BA yumuşak GLARSA yandı, yerel medya Santos'un çapraz bağlarının yırtılmasından endişe edildiğini iddia etti. Eğer böyle bir durum olursa genç futbolcu aylarca sahalardan uzak kalacak. Sosyal medyada viral olan olay, engebeli zeminde kutlama yapmanın riskleri hakkındaki tartışmayı yeniden alevlendirdi.